Artık kendinize ait bir spektrometreniz var. Peki bununla ne yapacaksınız? Önce parlak bir ışığın olduğu bir odaya gidin. Elinizdekini parlak ışığın kaynağına doğru tutun ve daha önceden yapmış olduğunuz delikten içeri bakın. Bunu yaptığınızda ışığın tüm renklerinin, yani görünen ışık spektrumunun orada olduğunu göreceksiniz. Sonra floresan ışığına bakın. Floresan ışık, parlak ışık gibi her ne kadar beyaz görünse de, aslında floresan ışıkta ışığın birkaç belli rengi bulunur ve farklı renklerdeki çizgiler gibi görünürler. Sonra dışarı çıkabilirsiniz. Lütfen güneşe direkt olarak bakmayın. Ama beyaz bir buluta bakıp güneş ışığının spektrumunu yani tayfını görebilirsiniz. İsterseniz sadece beyaz bir kağıda bile bakabilirsiniz. Siyah çizgilerin ortaya çıkması, güneş spektruma baktığınızda fark edeceğiniz ilginç bir şey olabilir. Bunlara Fraunhofer çizgileri denir. İsterseniz nasıl meydana geldiklerini bulabilirsiniz. Dışarıdayken gün batımından sonra cıva buharlı sokak lambalarından birine bakabilir, birçok canlı renkte ışık çizgisi yaydığını görebilirsiniz. Sarımsı sodyum buharı lambaları ise yan yana bir ya da iki sarı çizgi gibi görünür. İsterseniz neon ışıklarına, neon ışıklarının değişik renklerine de bakabilirsiniz. Spektroskopunuz size farklı ışık kaynaklarının yaydığı değişik renkleri gösterir. O halde gerçek renkleri görmek için spektroskopunuzu kullanın.